Herkese merhaba, adım Oğuzhan. MaestroPanel geliştiricisiyim. Bu videomuzda Maestro Panel'in kilit özelliklerinden hosting planlarını, diğer bir adıyla plan şablonlarının nasıl kullanıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle Maestro Panel'de planın ne olduğundan bahsedelim. Yani MaestroPanel'de plan nasıl çalışıyor? Ondan bir bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bir hosted hizmetin oluşturulması için birden fazla bileşen gerekir. Planlar bu bileşenlerin ve limitlerin daha önceden tanımlanıp sistemde saklamanızı sağlıyor. Maestro Panel'de ise planlar modül seviyesinde ayarlanabiliyor. Örneğin A sunucusundan DNS modülünü, B sunucusundan mail modülünü ve C sunucusundan web ve FTP modüllerini bir planda birleştirip hostingin bu 3 sunucuda çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi buradaki yapıyı uygulamalı olarak Maestro Panel'de nasıl gerçekleştirdiğine bir göz atalım. Öncelikle Maestro Panel'e admin yetkileriyle beraber girelim. Maestro Panel'de iki çeşit plan yaratmamız mümkün. Birincisi bayi, ikincisi ise normal hostingler için, yani domain seviyesinde. Bu arada bayi de kendi şablonlarını müşterileri için yaratabiliyor, saklayabiliyor MaestroPanel üzerinde. Plan oluşturmadan hosting veya bayi açmanız mümkün olmuyor. Yani öncelikle nasıl bir hosting'e ihtiyacınızın olduğunu, hangi sunucularla çalışacak olduğunu bilmeniz gerekiyor ki planlarda bunu uygulayıp hosting seviyesinde ona göre yönetebilirsiniz. Ki önemli olan da bu zaten. Bayi <clears throat> planlarına ulaşmak için yani sol taraftaki menüden bayilere tıklıyoruz. Açılan bayi listesinden de planlar butonuna tıklıyoruz. Bayi planları, mevcut bayi planlarını karşımıza gelir. Ama biz yeni bir bayi yaratacağımız için yeni bayi planı butonuna tıklayıp ilgili ekrana ulaşıyoruz. Buradaki senaryomuz 10 domainlik bir bayi paketi. Karşımızdaki alanlara da bu 10 domain bayi paket açabilecek şekilde girişlere başlayalım. Plan adı 10 domain bayi paketi diyelim doğal olarak. Açıklamada planın tanımlayan açıklamalar olabilir. 10 domain 50 GB alan olsun. 100 e-mail olsun. Sınırsız trafik diyelim bir de. Takma isim bu API ile ilgili bir bölüm. API üzerinden hosting açılırken bu takma adı kullanıyoruz ki API hangi plan ile hostingi veya reseller'ı açacağını bilsin. Buraya 10 domain bayi diyelim.
Sonlanma tarihi reseller açılırken bugünden itibaren ne kadar süre kullanılacağını belirtiyor. Yani burada yıl, ay, gün parametreleri mevcut. Yani bir değerini buraya bir değerini girdiğimizde sağ taraftan da yılı seçtiğimizde bir yıl süreyle hizmet alabilir anlamına geliyor bu bayi. Bu alanda işlev bu. Domain limiti bayiler domain bazlı kısıtlamak için gereken bu alan bu. Buradaki senaryomuza göre 10 demiştik. Burada da 10 girmemiz yeterli. Modül Manager, yani modül yönetimi sekmesi. Burada kilit nokta dediğimiz yer burası. Sol tarafta gördüğünüz gibi sunucular mevcut. Şu anda 3 tane sunucu var. Sunuculara tıkladığımızda da sağ tarafa sunucu üzerinde kullanılabilir modüller geliyor. Buradan vermek istediğimiz plan özelliklerine göre modülleri seçebilmemiz mümkün. Yani buradaki senaryoya göre hareket edersek bayi hosting'i açarken hangi modülleri seçsin diye kararlaştıralım. Örneğin .NET 4.0 olsun, klasik ASP olsun, FTP ve IIS üzerinde çalışsın. MySQL, PHP verelim aynı zamanda. Microsoft SQL Server 2008 desteği bu sunucuda vermeyelim. Çünkü zaten üzerinde MySQL çalışıyor. Daha fazla yormaya gerek yok. DNS ve e-mail sunucuları dikkat ettiyseniz Server 1'de yok. Bunun için Server İstanbul isimli server'a bakalım. Burada iki tane kullanılabilir modülüm varmış. Ha, DNS server burada var. Burada hosting'in açılacak olan hosting'in DNS server olarak bunu kullanmasını isteyelim. Planımıza dahil edelim üzerine tıklayıp. SQL Server 2008'de bu sunucudan verelim. Bir sıkıntı olmaz bizim için. Fakat yine e-mail sunucum hala yok. Server 1'de de Server 2'de de bulunmuyor. İzmir'deki server'ıma bakalım. İzmir'deki server'ımda e-posta sunucum varmış. Mail Enable Standard 5.11 kullanıyormuş. Üzerine de kurmuşuz. Bunu da ayarladıktan sonra, planımıza dahil ettikten sonra planın özellikleri az çok belli oldu. Şu anda 3 sunucuda dağıtık şekilde çalışabilen bir bayi paketimiz mevcut. Özellikleri belli. Şimdi sıra kısıtlamalara geldi. Bu modüllerin kısıtlamaları ve bayi, dolayısıyla bayinin kısıtlamaları olacak. Burada Maestro panelde seçilen her modülün kendine özgü kısıtlamaları mevcut oluyor. Biz burada senaryomuza göre kısıtlamaları uygulamaya koyulalım. Öncelikle FTP server'dan başlayalım. Inbound ve outbound trafikleri sınırsız olarak işaretleyelim.
Fakat kota belirleyelim tabii ki. 50 GB dediğimize göre 50.000 MB olarak değer girelim ve her domain için bir FTP hesabı olarak düşünürsek de buraya 10 girelim. Böylelikle disk depolama açısından kısıtlamamız tamamlanıyor. Başka kısıtlama yapabileceğimiz yer burada MySQL var. MySQL'de yine 10 domain bayiye göre düzenlersek her domaine bir database olsun. Her database'in boyutu 1 GB olsun ve her database içinde bir kullanıcı oluşturulsun anlamındaki değerleri girdim buraya. IIS 7.5 varmış. Buranın kısıtlamaları trafiğimize sınırsız demiştik. Burada dikkatinizi CPU time çekmiştir. Bu CPU time sizin IIS üzerinde çalışan web sitenizin CPU'yu kullandığı zamanı hesaplar. Yani örneğin siz buraya 5 girerseniz bir gün içinde CPU'yu en fazla 5 saat meşgul etme hakkınız doğar. Genelde bu cloud sistemlerde kullanılır. Hani kullandığın kadar öde mantığında çalışan sistemlerde. CPU cycle'ı sayar. Ona göre size faturalandırır. Burada genelde sınırsız olarak geçelim ama lazım olan, yani kullanmak isteyen hosting firmalarının kullanması için bir sisteme dahil ettik. .NET 4.0'ın herhangi bir limitlemesi yok. Klasik ASP'nin de yok. Bakalım başka komponentimize. DNS 6 birimiz varmış. Burada domainin DNS bölümünde kaç tane kayıt açabileceğini sınırlayabiliyorsunuz. Örneğin 50'den fazla DNS kaydı açamasın diyebilirsiniz şu anda. Ki diyelim 50 ortalamadır. 50 tane A record açabilir örneğin müşteri. Ya da hepsi CNAME text'ten veya NS record'dan oluşan herhangi bir kayıt. Burada maksimum DNS query count, bu sizin domaininize DNS server'dan gelen domain query sayısı kadar bir kısıtlama yapabiliyorsunuz. Örneğin buna 100.000 girerseniz 100.000'den sonra herhangi bir DNS'e domaininizle ilgili istek olursa işlemez. Yani suspend ediliyor 100.000'den sonra ama sınırsız bırakmanız daha doğru olur. Server İstanbul'da çalışan SQL Server'ım içinde yine aynı 10 domain'e tekabül eden bir yapı kısıtlama girelim. Yine hepsinde birer database, her database'e 1 GB, her database'in de bir kullanıcı olacak şekilde tanımlayalım.
İzmir server'ımda da mail enable'ım varmış. Mail server'ım. Burada da maximum mail count 100, 100 demişiz. 100 e-mail ile sınırlayalım. Her mailbox'ın boyutu 1000 olsun. 1000 mega, 1 GB olsun. Domain için bir alias tanımlayabilir miyiz? 0 diyelim ona, vermeyelim. Mailbox redirection count, ona da 100 diyelim her mailbox için. Yine her mailbox'a bir alias girelim. Yine her mailbox için otomatik cevaplayıcı sayısı 100 olsun. Ve her domain içinde bir grup açılsın olarak işaretleyelim. Trafiklerimiz yine sınırsız olarak işaretleyelim. Bunu da tanımladıktan sonra hosted hizmetlerle ilgili servislerin limitlerini de girdikten sonra yani planımızı kullanıma hazır hale getirmiş oluyoruz. Ve kaydedelim sisteme. Gördüğünüz gibi 3 farklı lokasyondaki sunucuda sunucu üzerinde hizmet verebilecek bir bayi paketi tasarladık. Artık bu planda çalışacak yeni bayiler ekleyebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.